Gölcük Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi ve Gölcük Kent Konseyi işbirliği ile Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi kapsamında yürütülen Gölcük Kent Kimliği ve Aidiyeti Projesi'nin üçüncü kitabı olan Tarihte Gölcük, Gölcük'te Tarih kitabının tanıtım töreni Gölcük Kazıklı Kervansarayı'nda gerçekleştirildi. Törene Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sezer Şener Komsuoğlu, Gölcük Belediye Başkanı Mehmet Ellibeş, Kent Konseyi Başkanı Doktor Metin Şentürk, Kocaeli Üniversitesi öğretim üyeleri ve ilçe halkı katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, protokol konuşmalarıyla devam etti. Gölcük Belediye Başkanı Mehmet Ellibeş, kitabın hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkürlerini sundu.
Gölcük'te Tarih, Tarihte Gölcük adlı eser. Gölcük kent kimliğinin bir fotoğrafı e, bu kitapta çıkartılmış oluyor. Ve gerçekten üniversitemizle birlikte yapmış olduğumuz bu çalışmaların ne kadar önemli, e, Gölcük'ün dününe, bugününe ve geleceğine ne kadar ışık tuttuğunun en somut örnekleri. Ben e, bu vesileyle üniversitemize rektör hocamın şahsında tüm akademisyenlere, öğretim görevlilerine, öğrencilerine katkı koyan herkese teşekkür ediyorum.
Gölcük Kent Konseyi Başkanı Metin Şentürk, kitabın kent tarihinin temelini oluşturduğunu belirtti.
Ee, gerçekten çok aydınlatıcı bir kitap, bir e, kent tarihinin omurgasını oluşturan bir kitap diyoruz. Tabii ki Gölcük'ün tarihini bir kitaba sığdırmamız mümkün değil. Muhakkak eksiklerimiz e, olabilir. Biz bu omurga üzerinden yeni yapılacak projelerle e, bunun e, daha güzel çalışmalara ön ayaklık olmasını arzu ediyoruz ki zaten vizyon projelerimizin hepsinin ana amacı Gölcük'ün dinamiklerini motive etmek, onlara yol gösterici olmak. Bu kitabımızda Gölcük tarihi anlamında bir omurga oluşturarak eksikliklerini doldurup e, daha güzel çalışmaların ortaya çıkmasına bir vesile olacaktır.
Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç tanıtım filminin seyredilmesi, kitaba katkısı bulunanlara teşekkür belgelerinin takdimi ve törenin ardından salonda gerçekleştirilen kokteylle etkinlik sona erdi.